Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi mini yeni aldığım minişlerle sizlere sandviç yapacağız. İlk öncelikle yeni aldığım minişlerin adlarını size tanıtacağım. Bu çikolata dede, bu harmoni, bu deniz, bu pink, bu da limon. Malzemelerimiz neler ilk öncelikle? Evet arkadaşlar, malzemelerimizi tanıtacağız ama bunu çikolata dede yapacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sandviç yapımı için burada fırından aldığımız ekmekler var, bir bıçak var ve burada bir domates, birkaç biber, bir de peynir var. Teşekkürler çikolata dede. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada gördüğünüz koca danası ekmeği alıp bıçağı da alıp katır katır doğrayacağız. Ama bunu İpek yapsın, ben uğraşamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadarlık açacağız. Böyle içi böyle. Ben de düşüyorum. Sonra ne yapacağız İpek? Bunu ben söylemeyeyim, Harmony söylesin. Şimdi bu kestiğimiz biberleri, yani daha doğrusu biberi sandviçin içine katacağız. Kapan. Kapandı. Sıradakini limon söylesin. Sırada arkadaşlar gördüğünüz şu domatesi doğrayacağız. Domates burada arkadaşlar. Birazcık zor kesiliyor. Evet, şunu alalım arkadaşlar. Domateslerimizi mümkün olduğunca yanlamasına kesiyoruz. Ama Harmony bunu bırakmıyor. Harmony bırak. Kes kes. Üzgünüm arkadaşlar, Harmony çıldırdı. Kesilmiyor. Bıraktım ben bu işi, istifa ediyorum. Evet arkadaşlar, en azından Harmony doğradı, buna şükredin. Şimdi peynirimizi böyle alalım. Domatesi kenarıya çekelim şöyle. Şu kadar dilimi yeterli bize arkadaşlar. Bunu da katalım içine. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Şimdi minişlerimiz bunu yiyecek.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, sandviçimiz bitmiştir. Ben şimdi bunu birazdan yiyeceğim.
Bize de bırak, bize de bırak.
Tamam. Ay, o zaman ilk öncelikle siz yiyin. Tamam, kenarıya çekilin siz de.
Evet arkadaşlar, sandviç videomuz da sona ermiştir. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayınız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay arkadaşlar.